Herkese merhaba, ben 11G sınıfından Yağmur. Bugün sizlere kimyasal dengeye derişimin etkisini anlatacağım. Şimdi ben size ilk önce ortamdan NH3 gazını çekmeyi anlatacağım. Şu tarafı şöyle R'yi yazıyorum. Üzeri 2 yazıyorum çünkü kat sayısı 2. Buraya da RG'yi yazıyorum. Üzeri 3 yazıyorum çünkü kat sayısı 3 olduğundan dolayı. Ben burada ortamdan NH3 çektiğim için R'nin derişimi azalacak. İleri hız azalacak yani. İleri hız azalmış olacak. Ama geri hızda hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü burada NH3 yok. Ben bunun hız zaman grafiğini çizmek istersem şöyle. Hız zaman grafiği. Şimdi T1 anına gelene kadar, yani şöyle T1 anına gelene kadar bunların ikisi de dengede olacak. Ben NH3'ü çektiğim için R'yi anlık olarak aşağı ve azalacak. Ama bunların sonra T2 anında, şöyle T2 anında tekrar dengeye gelmeleri lazım. Yani R'yi artacak, RG de azalacak. Bunlar tekrar dengeye gelecekler. Şimdi bu tabloya bakarak ben bunun artılığına ve eksiliğine bakacağım. Yani dedik ki R'yi artacak dedik. O zaman burası artı olacak. RG azalacak dedik. Yani buralar eksi olacak. Şimdi size buna bakarak derişim zaman grafiğini çizeceğim. Şöyle derişim. Şimdi burada artıdan eksiye gittiği için ürünlere kayacak. Yani şuraya şöyle N2'yi yazayım. Şuraya H2'yi yazayım. Şuraya da NH3 yazayım. Bunlar böyle şöyle T1 anı. Şimdi burada ben en başta da dediğim gibi NH3'ü çektim. Yani bu böyle anlık olarak düşecek. Bakıyorum artılık eksilik durumlarına. NH3 arttığını gösteriyor bana. Yani burada NH3'ün bana arttığını gösteriyor. Bunu arttıracağım ama şöyle bir şey var. Hiçbir zaman ilk başta olduğunun üstüne arttıramam. Yani şöyle T2 anını çizeyim. Bakıyorum. N2 ile de H2 azalıyor. Şöyle bunlar da azalıyorlar. Buradan edindiğimiz sonuçlara bakarak şunları diyebiliyorum. H2'nin derişimi azalıyor. N2'nin derişimi azalıyor. NH3'ün derişimi de en başta azaldığı için buna da azalıyor diyorum. Yani en baştakinden daha düşük bir seviyede olduğu için azalıyor diyorum. İleri tepkim hızı anlık olarak azalıyor. Sonra artıyor. Geri tepkim hızı da azalıyor burada şu tarafta gördüğümüz gibi.
Dengede girenlerin yönüne kaymış oluyor. Şimdi size H2 gazını çekip eklemeyi anlatacağım. Şimdi burada daha önceden yazdığım için R ile RG'yi önceden yazdım tekrar anlattığım için. Şimdi ben buraya hız zaman grafiğini çizmek istersem şöyle hız zaman. Burada ortama H2 eklediğim için R'de bir geri değişim olmayacak. Çünkü burada H2 yok ama RG artacak. Yani ilk başta yani T1 anında bunlar gene dengedeler. Şöyle T1 anında gene dengedeler. Dedim ki daha demin H2 eklediğim için RG anlık olarak arttı. Böyle anlık olarak arttı. Ama bunların tekrar dengeye gelmesi lazım. Şöyle T2 anında tekrar dengeye gelmesi lazım. Yani RG azalacak. R'yi de burada artacak. Bunlar gene tekrar eşitlenecekler böyle. Şimdi ben bu grafiğe bakarak bunların işaretlerini belirleyeceğim. Bakıyorum RG artıyor. Yani burası artı olacak. Burası eksi eksi olacak. Yani böyle eksiden artıya gittiğim için ürünlere kayacak gene. Şimdi ben bundan yararlanarak derişim zaman grafiğini çizeceğim. Şöyle derişim zaman grafiği. Derişim zaman. Buraya yazıyorum. NH3 H2 N2. Bunlar T1 anında böyleler. Şimdi ben ortama H2 eklediğim için H2 böyle anlık olarak artacak. Sonra bakıyorum yukarıda işaretlediğim yere H2'ye eksi diyorum demişim. Yani bu böyle T2 anına doğru azalacak. Ama gene daha önce dediğim gibi kendinin asla altına düşmeyecek. Bu azalacak. NH3'e artı demişim. H2'ye de N2'ye de eksi demişim. Yani N2'yi böyle azaltacağım. NH3'ü arttıracağım. Bir daha bakayım doğru mu yazdım. NH3'e artı dedim. N2 eksi dedim. Tamam. Sonuç olarak NH3'ün derişimi artacak. H2'nin derişimi artacak. Ama anlık olarak artacak, sonra düşecek. N2'nin derişimi de artacak. Yani denge girenler yönüne kayacak. İleri tepkime hızı artacak. Geri tepkime hızı da anlık artacak. Sonra azalacak. Şimdi de size ortamdan N2 gazını çekmeyi anlatacağım. Gene daha önce anlattığım için R ile RG yazdım. Şimdi burada bakarsam N2 gazını çektiğim için R'de hiçbir geri değişme olmayacak ama RG azalacak.
RG'yi azalttım. Yani bunun hız zaman grafiğini çizmek istersem şöyle çiziyorum şuraya. Hız, zaman. Şimdi bunlar T1 anında gene dengede olacaklar. R, I, R, G yazıyorum. Şöyle T2 anı. Şimdi N2'lik gazını çektiğim için RG anlık olarak düşecek. Sonra dengeye gelmek için gene çıkacak. R'yi de bununla dengeye gelmek için azalacak. Bunlar gene burada dengede olacaklar. Şimdi bunların bu grafikten yola çıkarak artılık ve eksiliklerini yazıyorum. Bakıyorum burası eksi, buralarda artı olacak. Yani denge ürünlere kayacak. Böyle ürünlere kayacak. Bakıyorum. Bunun yani bu işaretlemeden de derişim zaman grafiğini çiziyorum. Şöyle derişim zaman. Şimdi buraya bakıyorum. Buraya NH3, N2, H2 yazıyorum. Şöyle T1 anı. Şöyle T2 anını çiziyorum. Şimdi ben burada demişim ki NH3 azalacak. Bunu böyle azalttım. N2'yi arttırdım. Bu anlık olarak artacak. Sonra tekrar azalacak ama kendisinin altına düşmeyecek. H2'yi de arttırmışım. Yani arttırdım. Yani buradan sonuç olarak baktığımda NH3'ün derişimi azalıyor. H2'nin derişimi artıyor. N2'nin derişimi de azalıyor. Yani denge ürünlere kayıyor. İleri tepkime hızı azalıyor. Geri tepkime hızı anlık azalıyor. Sonra artıyor. Konularımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.